Herkese merhaba. Yeni bir videoda tekrardan birlikteyiz. Ee, bugün bu videoda sizlere bitkilerimiz için yeni bir kür tarifi veriyor olacağım. Bu kür bitkilerinizi inanılmaz şekilde coşturacak. Biliyorsunuz daha önce bu kürü e, normal uygulamasını orkideler üzerinde yapmıştık. Ama şimdi bütün bitkilerimizi çok daha rahatlıkla kullanabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir aloe vera yaprağı var. Yaklaşık elli beş santim falan uzunluğunda. Şimdi bunu robotta geçiriyor olacağız. Ve bunun özünü bir pet şişeye alacağız. Sonrasında da bunu bitkilerimize azar azar miktarlarda veriyor olacağız. Bu süreçte bitkilerinize inanılmaz bir gelişim süreci sağlayacak. Bu anlamda bitkileriniz çok çok daha güzel, çok çok daha sağlıklı bir süreç yaşıyor olacaklar. Şimdi o zaman hemen yapalım. Şimdi ben daha önceden bir e, özü zaten çıkartmıştım. Şöyle bakın göstereyim. Kabuklarını da atmayacağız. Bunun kabuklarını da kullanıyor olacağız. Bunu şöyle atalım. Evet. İşte tek sorun bu özü çıkarttığınızda mukasanın yapış yapış olma şekli. O beni biraz sinirlendiriyor. Biraz da dikenli bir bitki. Lütfen e, bunu bölerken dikkat ediniz. Elinize dikenler batmasın. Evet. Şunları da alalım. Şurada da var. Tabii ellerim o kadar yapış yapış oldu ki. Hemen onu... Aa, battı hatta elime vallahi. Onları da alalım. Hiçbir parça ziyan olmasın. Şöyle aldık. Evet. Şimdi bunları güzelce böyle geçiriyoruz. Şöyle biraz bastırayım. Evet, bastırdım. Tabii dediğim gibi hep yapış yapış oldu elim. Tabii ne yapıyoruz? Hemen jeli. Oh mis. Şöyle biraz suratıma da süreyim. Böyle doğal krem oldu. Evet, hemen geçirmeye başlıyorum. Şöyle görünüyor mu? Oo. Biraz sallayalım. Harika oldu vallahi. Doğal bir gübre vallahi, daha ne olsun. Vallahi biliyorsunuz söz konusu bitkiler olunca her şeyi yapıyorum bu anlamda. Çünkü onları çok çok seviyorum bitkilerimi. Bu anlamda bitkilerim için her şeyi yaparım. Bakalım biraz. Şöyle toplanan kısımları var. Evet. Zaman zaman onu şöyle karıştırmak lazım. Harika oldu vallahi.
Biraz kokusundan hoşlanmıyorum bunun ama yapacak bir şey yok. Tamamıyla bu işlemi yaparken posasının çıktığından emin olunuz. Hatta ara ara böyle açıp bırakmakta fayda var. Şöyle kalmış mesela bir yaprak. Hemen onu da attık, ezelim. Şu an ezildi gibi. Baya baya ezildi. Evet, bakalım. Bir küçük yaprağımız kalmış. Bakın. Şöyle göstereyim. Bir kere daha çevirelim şöyle. Evet. Şimdi bu işlemi yaptık. Şimdi ne yapacağız bunu? Tabii ki pet şişenin içerisine alıyor olacağız. Evet, biliyorsunuz ki ben bütün bitkilerimi kullandığım için hep bir buçuk litrelik pet şişeler kullanıyorum. Bu anlamda siz de bunu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bunu tabi bunu biraz pet şişeye koymak bu anlamda zor gelebilir ama yaprakların hepsi birbirine artık küçük küçük parçalar halinde yapıştığı için bir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece biraz zamanınızı alabilir. Gördüğünüz gibi şöyle boru halinde zaten düşüyorlar içerisine. Evet. Muhteşem oldu. Bitkiler buna bayılacak, bayılacak. İnanılmaz güzel bir kür oldu. Ve bunu bütün bitkilerinizde kullanabilirsiniz. İnanılmaz doğal bir gübre. Evet, şöyle. Şunu neden çıkartmadım ki acaba? Şu bıçağını çıkartalım. Alması daha kolay olacak. Gördünüz mü? Vallahi maşallah bana hiç dökmedim derken şimdi bir parça döktüm. <clears throat> Neyse, olur o kadar.
Evet. Her bir parçasını alalım. Şöyle iyi olsun. Biraz dediğim gibi kokusu rahatsız edebilir sizleri de. Evet. Aloe veraları yerleştirdik. Sonra içerisine su koyduk. Ağzını kapattık. Sonra şöyle bir çalkalayalım. Oo. Evet. Gördüğünüz gibi aloe vera kürümüz hazır. on beş günde bir bitkilerinize verebilirsiniz. Çok güzel bir gübre oldu. Bitkilerinizin gelişimi muhteşem olacak. Bayılacaksınız. Sorularınız olursa yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.